Aleyküm. dhbt Hocam kanalıma hoş geldiniz. Bu derslerimiz dhbt, öabt, mbsts, AÖF sınavına hazırlanan hoca kardeşlerimin çok çok işine yarayacak, çıkma ihtimali olan soru çözümleri yapıyoruz. 26 yıllık eğitim tecrübemi bu videolarda sizlerle paylaşıyorum. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlıyoruz. Onlar adeta sağır ve lal, kördürler, bundan dolayı da düşünemezler ayetinden Kur'an'da bilgi konusuna dair İnkar edenler duyularını gereği gibi kullanmazlar. Duyu akıl arasında bir ilişki söz konusudur. Aklın ve duyuların verdiği bilginin sınırı yoktur. Yukarıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, böyle analiz ve sentez gücü yüksek sorular karşımıza çıkacak. Bu yüzden bu parçaya göre verilen bilgiye göre bu soruyu çözümleyeceğiz. İnkar edenler duyularını gereği gibi kullanmazlar. Evet, burada görüyorsunuz, bundan dolayı düşünemezler demiş, kullanmıyorlar. Ulaşabiliriz. Duyu akıl arasında bir ilişki söz konusu değil mi? Sağır olmaları, lal, kör olmaları, bunlar duyu organlarıyla akıl arasındaki bir ilişkiden bahsedebiliriz. Buna da ulaşabilirim ama aklın ve duyuların verdiği bilginin sınırı yoktur demiş. Burada sınırla alakalı, bilginin sınırıyla alakalı bir bilgi yok. Buna ulaşamayız. O halde cevabımız yalnız 3 olacak. İnsanda bulunan düşünme, anlama ve kavrama gücüne genellikle akıl denilir. Bazı alimler aklın iyi ve kötü hususları bilebileceğini ve bu bilgiyle kendisine yararına olanı tercih edeceğini ileri sürmüşlerdir. Yukarıda görüşü benimseyen mezhep aşağıdaki seçeneklerin hangisinde birlikte verilmiştir? Evet, seçenekleri inceleyiver hocam. Cevabını alayım. Hangisi cevabın? Seni tebrik ediyorum. Mutezile ve Maturidi değil mi? Kelam ilminde akla bir bilgi edinme yolu ve aracı olarak bakılmıştır. Hatta Mutezile ve Maturidi alimleri aklın iyi ve kötü hususları bilebileceğini ve bu bilgisiyle kendisine yararına olanı tercih edeceğini ileri sürmüşlerdir. Ancak Maturidiler bu bilginin tümel, külli hususlar için söz konusu olabileceğini, tikel, ayni şeyler hakkında mümkün olamayacağını söylemişlerdir. Kelamda bilgi birkaç bakımdan kategorize edilebilir. Birinci ayrım Allah'a ait bilgi ile insana ait bilgi. Hem mahiyet hem de içerik olarak birbirinden farklıdır. Allah'a ait bilgi öncesiz ve sonrasızlık özelliklerine sahip iken insana ait bilginin bir öncesi bir de sonrası vardır. Kelamcılar insana ait bilgiye öğrenme ile sonradan meydana geldiğinden ve başlangıcı bulunduğundan sonradan olma anlamında hangi kavramı kullanmışlardır? Burhani bilgi, zaruri bilgi, hadis bilgi, bedihi bilgi ve kadim bilgi. Evet, cevabımız hangisi hocam? Harikasın. Hadis bilgi değil mi? Hadis bilgi.
Kelam alimleri Allah'ın ilmine öncesiz ve sonrasız anlamında kadim bilgi, insana ait bilgiye de öğrenme ile sonradan meydana geldiğinden ve başlangıcı bulunduğundan sonradan olma anlamında hadis bilgi demişlerdir. Neymiş hocam? Allah'ın ilmi kadim bilgi, insana ait bilgi de hadis bilgidir. Aklın hiçbir çaba sarf etmeksizin elde ettiği bilgi zaruri, zorunlu bilgidir. Bu bilgiye herhangi bir şüpheye ve ihtilafa yol açmayacak şekilde son derece açık olduğundan apaçık bilgi anlamında bedihi bilgi de denilmiştir. Bu da diğer seçeneklerdi. Yukarıda açıklaması verilen bilgi türleri sırasıyla hangisidir? Bakalım. İnsanın bir çaba ve düşünmesi sonucu elde edilen kazanılmış bilgiye ne diyoruz? Bak bakalım seçeneklere. İhtisabi bilgi diyoruz değil mi? İktisabi bilgi. Akli bilginin sağlam ve objektif delillere dayandığı ve kesinlik ifade eden bilgi, bu da burhani bilgidir. Akli bilgi şüphe taşıyan ve subjektif delillere dayanmayan bilgi olup ikna yoluyla anlatılması söz konusu olan ilim, bu da hatabi bilgidir. O halde seçeneğimiz A seçeneği oluyor. Yukarıda hakkında bilgi verilen alim kimdir? Bakalım. Makasüdül Felasife'de İslam felsefecilerinin görüşlerini tarafsız biçimde ortaya koymuştur. Halkın selef inancının ilkelerini takip etmesi gerekliliği üzerinde durmasıyla ilgi çekmiştir. Müteahhirun kelam döneminin ilk önemli ismidir. Evet, yukarıda hakkında bilgi verilen alimimiz, seçeneklere baktığımız zaman hangisi hocam cevabın? Harikasın, Gazali olacak. İmam Gazali cevabımız. Yukarıda bahsedilen mezhep hangisidir? İtikadi mezhepler içerisinde insanın özgür iradesinin olmadığını söylerler. O rüzgarın önündeki kuru yaprağa benzer derler ve Emeviler bu görüşü çokça desteklemiştir. Yukarıda bahsedilen mezhep Cebriye'dir. Cebriye mezhebi irade hürriyeti konusunda Mutezile'ye taban tabana zıt görüşlere sahip olan bu mezhep, her şeyin Allah'ın ilmi ve iradesi dahilinde cereyan ettiğini, insanın irade hürriyeti, seçme imkanı ve fiil gücü bulunmadığını, insan fiillerinin gerçek failinin Allah olduğunu, kulun Allah tarafından önceden takdir edilmiş bulunan işleri yapmaya mecbur olduğunu savunur. Cebriye mecbur.
Büyük İmam lakabı ile anılır. İstihsan metodunu sıklıkla kullanmıştır. Verdiği hüküm ve fetvalarında şahsi teşebbüs ve sorumluluğunun kişi hak ve hürriyetlerinin korunmasını ilke edinmiştir. Yukarıda bahsedilen müçtehit aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu bizim mezhep imamımızın diğer ismini, gerçek ismini soruyoruz. Bu da cevabımız ne hocam? Numan bin Sabit olacaktı değil mi? İmam-ı Azam Hazretleri. Hanifi mezhebi Sünni fıkıh ekollerinin kronolojik sıra itibariyle ilki olup İmam-ı Azam Ebu Hanife asıl adı Numan bin Sabit'e nispet edildiği için bu isimle anılmıştır. İmam-ı Azam zaten Büyük İmam lakabı yine anılır. İslam'da dini hükümler 3 başlıkta incelenir. Akaid ve kelam ilimlerinin incelendiği iman esasları ve inançla ilgili konulardır. Fıkıh bu hangisine girer hocam? Yukarıda verilen hükümlerin doğru sıralanışı, akaid ve kelam ilimlerinin incelendiği iman esasları ve inançla ilgili konular nedir? İtikadi konulardır. Fıkıh ve İslam hukuku ilimlerinin incelendiği ibadet ve muamelat konuları, bunlar da nedir? Ameli konulardır değil mi? Ahlak ve tasavvuf ilimlerinin incelendiği iyi ve kötü huylar, kalbi ve vicdani hükümlerle ilgili konular, bunlar da ahlaki konulardır. Hemen cevabımızın A seçeneği olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Birbirine zıt iki şey aynı anda aynı yerde bir arada bulunamaz. Bir şey aynı anda hem siyah hem beyaz, hem hareketli hem hareketsiz olamaz. Çünkü böyle bir şey imkansızdır. Yaratıcının birden fazla olması, Allah'ın Celle Celaluhu'nun eksiklik sıfatlarıyla nitelenmesi de aklen imkansızdır ve düşünülemez. Çünkü ilah demek her türlü yetkinlik niteliğine sahip ve her türlü eksiklikten uzak varlık demektir. Zorunlu olarak bu özellikleri taşımayan varlığa ilah denilemeyeceği için Allah'ın Celle Celaluhu'nun saydığımız niteliklerinin zıddını taşıması imkansızdır. Buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisine değinilmiştir? Evet, bu parçada mümteni, mümkün, vacip, ilham, vahiy. Evet, bu mümteni olarak isimlendiriliyor hocam kelam ilminde. Akli hükümler 3 başlıkta ele alınır kelamda. Vacip neydi? Aklen varlığı gerekli ve zorunlu olan. Mümkün, aklen varlığı ya da yokluğu da eşit derecede imkan dahilinde olan. Mümteni ise aklen varlığı ve gerçekleşmesi mümkün olmayan. Ya mümteniden anlamadın değil mi hocam? Mümteni, muhal ve müstahil de denilen mümteni, yokluğu zatının gereği ve zorunlu olan, dış dünyada varlığı düşünülemeyen, varlığı ve gerçekleşmesi imkansız olan demektir.
Allah dışındaki insan ve tabiat gibi her şey mümkün varlıklardır. Umarım anlaşılmıştır. Kelamcılara göre verilenlerden hangisi bilginin kaynağıdır? Havası selime, aklı selim, haberi sadık. Evet, cevabın hangisi hocam? Bunun üçü de nedir? Kelam ilminin bilgi kaynaklarıdır. Kelamcıların geneli tarafından kabul edilen üç bilgi kaynağı vardır. Havası selime, bunlar sağlam duyular. Aklı selim, selim akıl, haberi sadık, bu da doğru haberdir. İnsan hür irade sahibidirler ve yaptıklarından sorumludurlar. İnsanlar hür irade sahibidirler ve yaptıklarından sorumludurlar. İman dil ile ikrar ve kalp ile tasdikten ibarettir. Bir mümine kafir demek doğru değildir. Ehli kıble namaz kılan bir kimse tekfir edilemez. Genel görüşleri verilen mezhep hangisidir? Cebriye, Şia, Mutezile, Havariç, Ehli Sünnet. Hangisi hocam cevabın? Tebrik ediyorum seni. Evet, ehli sünnet değil mi hocam? Genel görüşleri verilen mezhep, zalim yöneticilere isyan etmek zorunludur. Amel ile iman bir bütündür. Büyük günah işleyen kişi dinden çıkar, kafir olur. Hazreti Osman ilk 6 ayından sonra Hazreti Ali de hakem olayını kabul ettiği için küfre düşmüştür. Genel görüşleri verilen mezhep hangisidir? Cebriye, Şia, Mutezile, Hariciler. Evet, cevabımız hariciler olacaktı. Haricilerin görüşlerini şu şekilde sıralamak mümkündür. İslam'ın en ideal uygulaması Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde olmuştur. Halife olmak için Kureyşli olmak şart değildir. Zalim yöneticilere isyan etmek zorunludur. Amel ile iman bir bütündür. Büyük günah işleyen kişi dinden çıkarak kafir olur. Hazreti Osman ilk 6 yılından sonra Hazreti Ali de hakem olayını kabul ettiği için küfre düşmüştür. Bunlar haricilerin görüşleriydi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videolardan haberdar olmak için dhbt Hocam kanalına abone olun ve bildirimleri de açın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.